Merhaba arkadaşlar. Sokak Dövüşçüsü Ultra Sokak Dövüşçüsü 4'ün yeni bölümüne hoş geldiniz derken en sevmediğim karakterin Blanka olduğunu biliyorum. Çünkü arkadaş ortamında, efendim gidilen PlayStation kafelerde, internet kafelerde, etkinliklerde yapılan Street Fighter turnuvalarında en çok spamlenen olay bunun elektriğidir. İğrenç ötesi bir şey yani. Siktiri boktan bir... Beni sıkıştırmasın, beni sıkıştırırsa çünkü elektriği spamleyecek. Ya ben yalnız bu çılgın gibi savunma hattını örmüş efendim, adeta bir Berlin duvarı. Ya of. Savunup durma piç. İlla bir açığını bulacağız. Bu arada Street Fighter oynamak isteyenler, internette Fundamentals of the Street Fighter diye bir video var. Efendim. Yani teknik olarak Street Fighter'da sizin neyin kazandırdığını gösteren güzel bir tutorial diyebilirim. Bir video. En azından temelden, yani size combo mombo gibi şeyleri öğretmiyor ama mantığın ne olduğunu, nasıl yani dayak yememek ve dayak atmak için yapabileceğiniz güzel hareketleri, hop dayak yemek üzereyiz. Efendim, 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 dikkat etmem lazım. Dikkat etmem lazım. Kart, fırlat. Çok güzel. Fırlat, aleve at. No. Hop, elektriği alırsa bu beni siker. Sanki sikecek. Sanki sikecek. Sanki sikecek. Aa. Blanka'ya resmen kedi girdi ya.
And the battle continues. Fight!
Uf. Bölüme böyle başlamak istemiyordum da Ultimate Combo ile bitirmek kadar Ultimate Combo'ları yasaklamak lazım ya. Valla dayak yiyen kazanıyor kardeşim. Yani yakalanmamak elde değil. Güzel. Hayvan gibi dövdü herif bizi. Hop. Güzel. Abi şu hareketleri. Of. Çok güzel. Abi yeme beni şöyle. Yeme beni. Ben de ultra kombomu yapacağım ya hiç olmazsa. Hiç olmazsa ultra kombomu yapacağım ben de dayak yersem. Of, dayak yemek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ölmek üzereyim. Ultra combo. Abi şoryuken yapma. Şoryuken yapma Allah'ın gerizekalısı. Ben orada bir şey yapmaya çalışıyorum. Şoryuken'i yapmanın vakti değil bunlar. Allah'ın belası. Blanka'dan da nefret ediyorum ya. Allah aşkına böyle göğüs kılı yapan bir tane yaratıktan ne bekliyorsun? Allah'ın iğrenç varlığı. Neyse. En azından liseliler gibi spamlemiyor şeyi. Hadi elbiseyi değiştirek. Hadi alternate yaptık. Hadi bir şeyler yaptık. Hadi sizi mi kıracağız? Terledim lan yalnız sıcaktan. Volcanic Cream. Neyse bu sefer döveceğiz. Of. That's sexy. Adeta dağları çıkıp eğitim almış.
Abi şu hareketi yapmamam lazım. O çok tehlikeli bir şey. Güzel. Abi beni dövüyor bu ya. Beni dövüyor bu ya. Blanka çok pissin ya. Blanka çok pissin. Blanka çok pissin. Abi periledi herif. Herif de beni almak istiyormuş. Herif de beni almak istiyor. Resmen şu anda video çekerken heyecanlanıyorum biliyor musunuz? Yani şey heyecanlanmak değil de efendim şu basit Hadoken'i bile yaparken bazen problem çekebiliyorum. Bakın şoryuken yapmak istemiyordum mesela orada. Abi ağzıma sıçtın. Keşke sıçmasaydın ama. Şimdi benim kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. No! No! Yapacağım hareket o değildi. Ultra combo'yu yapacaktım ben. Ultra combo'yu yapacaktım. Ultra combo'yu yapacaktım. Ultra W combo'yu yapacaktım. Combo wombo diye ağzımıza sıçıldı yine. Ya ya. Sanki bu sefer geçeceğim. Lanet olası Blanka ya. Vallahi. Abi senin kadar gereksiz bir yaratık görmedim. Bak bir de bundan dodge'luyor ya. Of. Bir adet. I hate you Blanka. I hate you fucking Blanka. I hate you. Güzel. Güzel bir hadoken daha. Abi nasıl ya? Şu hareketleri bir türlü denk getiremiyorum. Of, kaçmam lazım. Sanırım kurtuldum. Abi kurtulamadım. Abi fuck. Abi şu hareketler var ya. Abi ölsün artık. Yalvarırım ölsün ya. Yalvarırım ölsün. Yalvarırım öl artık. Öl öl öl, bir şey olsun artık. Abi ağzına sıçacağım. Hadi vur. Hadi vur, bu sefer vur. Oh be, en sonunda. No! Boşa harcadım hareketi. Boşa harcadım. Nasıl öldüm? Boşa harcadım hareketi. Saçımı başımı yolacağım. Ah Blanka. Ah Blanka. Ah Blanka. Kalbimi kırıyorsun. Blanka seni seviyorum. Sana küfretmek istiyorum. Sana küfretmek istiyorum. Sana küfretmek istiyorum Blanka. Blanka iğrençsin. Blanka nefret edilesisin. Blanka seni zaten evlatlıktan reddediyorlardı değil mi? İyi yapmışlar anasını satayım. Ha. Güzel. Abi. Boşver, elektriğe de çarpılmadık. Abi. Zıplamayacaksın ama artık yapacak bir şey yok. Abi şu hareketleri bana yapmasan. Abi. Abi valla. Hop. Senin saldırı yapmanı mı beklesem aslında?
Senin saldırı yapmanı mı beklesem? Bir el daha. Güzel. Bir el daha dayak yiyecek miyim? Of. Hata yaptım. Hata yaptım. Yok arkadaşlar, umut yok. Bu elden umut yok. Bu elden umut yok. Of. Hadoken spam. Başka çare yok. Başka çare yok. Herif savuna savuna bir hal oldu ya. Abi hareketi bazen yapamıyorsun ya. Abi nasıl kaçırıyorum onu ya? Of. Abi çok insan üzülüyor bazen, biliyor musunuz? Abi ciddi misin ya? Abi ciddi misin? Al. Ben de yaparım sana. Al. Bir el daha al. Bir el daha al. İçinde gezdir. Al bir tane daha levle al. Abi gel. Abi yine mi kaçırdık? Abi yine mi kaçırdık? Yine paçalardan yedik ya. No kaç kaç! İnsan üzülüyor biliyor musunuz? İnsan üzülüyor. İnsan üzülüyor. İnsan üzülüyor. Son bir el daha Ryu ile oynayacağım. Olmazsa başka biriyle oynayacağım. Bu bölümün çöp olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bu bölüm Blanka ile bir şeyleri aşmak istiyorum. Blanka kardeş. Blanka ağzıma sıçıyor ya. Abi şu hareketler filan. Hadi. Hop. Sıkıştırdın beni piç. Sıkıştırma. No kaç. Kaç, bay bay. Abi. Abi çok fenasın. Abi ağzıma sıçıyorsun. Hadi okey. Evet. Bir iki tane daha yapabilirim belki. No. Abi, are you serious ya? Sen de git bir şöyle. Bir kere daha git. Bir dakika. Bir kere daha kap. Güzel. Bir kere daha kap. Güzel. Abi bug mı bu? Güzelmiş. Ben sanki olayı çözdüm.
Bana yaklaştırmazsam kazanacağım. Ve böyle. Taktik bu arkadaşlar. Taktiği çözdüm. Grableyip fırlatıyorum. Ondan sonra hadoken atıyorum. Yanıma yaklaşmıyor böylece. Tamam. Olayı çözdüm. Geri git. İşte bu kadar yakın olmaman lazım. Güzel. Fırlat. Her şey yolunda. Çarptı. İşte sevmediğim hareketler bunlar. Güzel. Oo, bu iyiydi. Güzel. Abi herif yakalıyor. Herif yakalıyor beni. Abi. Evet, tam vaktinde güzel bir hareket yaptım. Aa, periledi. Blokladı hareketimi. Bir kere kaptım, fırlattım. Sanki bu sefer ultra ultra combo ayağını hop. Kaç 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 kaç. Mükemmelsin Berk. Mükemmelsin. Hop nop. Yanlış hareket yok. Abi. Çok güzel. No, kapamadık. Bir tane daha. Abi yok. Gönüller rahat ya. Gönüller rahat. Blanka'yı da yendik. Of Blanka var ya, öldürdün beni yani. Acı çektim senin yüzünden. Aa, yeni bonus stage daha geldi. Oha. Neymiş bu kardeş? Of aya. Abi ne oluyor? Abi iğrencim. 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 <laughs> Hadi. Abi hadoken bile yapacak halim kalmamış ya. Ben pes ediyorum. Ağır sıçtım bunda. Tamam, kaybettik, kaybettik dostlar. Kaybettik. Sen niye üzülüyorsun ya? Kardeş İskoçyalı mı? Neyse. Sıradaki pit stop. Hakan mı? Hakan benim sülalemi siker. Hakan beni yok eder. Hakan. Hakan no. Hakan. Hakan çok fena ya. Hakan baya fena. Of, hiç hoş değil.
Hakan çok fenasın. Hadoken. İyi, en azından zıplama özürlü galiba birazcık arkadaş. Biraz zıpla. Oo, nasıl dodge'ladı onu? Abi onu kaçırmam. Herif nasıl yakalıyor ya? Öldüm. Abi Hakan bir kere yakaladım bitiriyor ya olayı. Hakan'dan uzak duracaksın. Hakan'dan uzak duracaksın. Abi daha dakika bir. Ya ciddi misin kardeşim sen? Benim beyin gitti ya. Keşke adım atabilsem. Keşke adım atabilsem. Keşke elma uçmasın. En azından belki bu bir işe yarardı. Yarayamadı. Her zamanki gibi yine dayağımızı yiyoruz. Abi herif beni zeytinyağını buladı ya. Abi ayıp denen bir şey var. Ayıp denen bir şey var. Başka bir şey demiyorum. Uf. Ayıp denen bir şey var yani. Neyse bir el daha deneyelim. Olmazsa bu bölüme de elveda deriz. Son bir kere daha deneyeceğim Ryu'yla. Sonra bölümü sonlandıracağım. Dur. Her zamanki gibi farklı kıyafet. Alternate 3'ten go. Sanki bu. Bu sefer kazanacağım arkadaşlar. Tamamen dikkatli oynamayla alakalı ama çok fena saldırıyor piç ya. İşte bu ya. Şıklığa gel. Bak bak bak, hemen bu hareket mutlaka yapılacak yani. Taktik aynı. Yapacağım hareketleri dikkatlice düşünmem lazım. Gelmeyi düşünüyor musun? Uzaklaş biraz daha. Abi spamledik. Güzel. Uzaklaş. Oha, daha damage bile yemedim. Bu kötüydü. Kaç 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 kaç. Hakan'dan kurtulma yolları. Hakan tam bir gerizekalı çıktı arkadaşlar. Hadokenleri yemekten harap oldu. En azından çareyi bulduk. Oo. Sanki ağzına sıçtım onun. Abi öl artık lütfen, please öl öl öl. Laftan anla ve öl. Ultra komboymuş. Çünkü bu herifin yanına yaklaştığın anda seni böyle vıcık vıcık ediyor. Ondan sonra neden dövemiyoruz? Şimdi bak direkt saldıracak. Pıt diye saldıracak. Aa, yağ sürdü ilk. Vay piç. Şimdi Hadoken. Hadoken Spamerino yapamadık. Kaçıyoruz. Hızlıca kaçıyoruz. Oha, herif kovalıyor. Herif kovalıyor.
Çok güzel. Aa, güzel. Hiç fena değil. Hiç fena değil. Koşarak yakaladı. Hiç fena değil. Hop. Biraz daha vaktimiz var. Hadoken için. Hadoken Spammerino yaparken. Güzel. Canı hafiften gitse de gitmese de. Oo, dayak yiyoruz. Oo. Combo bombo. Güzel. Çok güzelsin be. Sanki bir tane alevli atsak ölecek. Ah, Hakan'dan da böyle kurtulunurmuş arkadaşlar. Hakan'dan da böyle kurtulunurmuş. Dövdük. Neyse, olayı çözdük. Olayın bug'ını bulduk. Kimle kapışacağım lan? Rakibinle dövüş dedi. Hayırdır? Oo, Ken'le gol diyeceğiz.